Fenerbahçe Jorge Jesus'a teslim etti takımı. Kadroyu da aslında onun istekleri doğrultusunda kurdu. En azından açıklamalar bu yönde. Jorge Jesus kadroyu izledi, takımı izledi, kararlarını verdi, transfer hedeflerini belirledi ve Fenerbahçe yönetimi de elinden geleni yaptı. Bu şekilde lanse edildi. Fenerbahçe'nin kadrosuna bir göz atalım derim. Aklıma geldi. Fenerbahçe'nin kadrosunun bir analizini yapalım dedim. Fenerbahçe'nin kadrosuna bakalım. Kalede en büyük avantaj Altay, yerli bir kaleci. Çünkü mevcut kuraldaki Galatasaray videosunda açıklamıştım. Yabancı kuralı değişecek. Şimdi değişir, sezon ortasında değişir, sezon sonunda değişir. Bence sezon ortasında, Dünya Kupası sonrasında değişecek ama bu yabancı kuralı devam etmeyecek. Zaten saçma sapan bir kuraldı ama şu anki mevcut kurala göre Altay Bayındır gibi yerli bir kalecinizin olmasının çok büyük bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Savunma hattı çok değişti. Ne anlamda değişti? Birçok savunmacısı vardı Fenerbahçe'nin. Bazılarıyla yollar ayrıldı. İşte Tisserand gitti. Lemos'a lisans çıkartılmadı. En önemli ayrılık Kim Min Jae ile yaşandı. Kim Min Jae'nin durumu eğer biraz daha erken olsaydı, biraz daha erken belli olsaydı Kim Min Jae'nin transferi, Fenerbahçe transferde belki daha farklı hamlelerde yapabilirdi. Nitekim bu şekilde gelişti. Gustavo Henrique alındı, Luan Peres alındı, Attila Szalai kaldı. Çok önemli bir teklife rağmen kaldı ve Jorge Jesus üçlü savunmayı tercih eden bir sisteme, bir oyun planına doğru geçti. Arao transfer edildi orta sahaya ki geçen sezon Fenerbahçe taraftarı ne söylüyordu? Ne söylüyordu Deniz? Geçen sezon Fenerbahçe taraftarı, şimdi Deniz daha yeni uyanıyor. Zayt Crespo ikilisi var abi, bu ikili bozulur mu? Bunun üzerine birkaç tane oyuncu alırız, Fenerbahçe şampiyonluğu oynar diyordu. Jorge Jesus geldi, Arao İsmail Yüksek'le oynamaya başladı. Herkes şaşkın. Zayt nerede abi? Crespo neden oynamıyor? Crespo canavar gibiydi. Hani bu takımı izlemişti Jorge Jesus diye serzenişler vardı. Şimdi bu izleme meselesi, görme meselesi ki şimdi artık vazgeçmiyor Crespo'dan gördüğümüz kadarıyla Jorge Jesus. Bu konularda kulüpler biraz daha böyle hani kurumsal açıklamalarda bulunuyor. Ben Emre Mor'u izleyip istediğine işte veya Fenerbahçe takımının kadrosunu çok net izleyerek analiz ettiğine pek inanmıyorum Jorge Jesus'un. Eğer öyle olmuş olsaydı bugün vazgeçmediği Crespo'dan belki biraz daha erken faydalanabilirdi diye düşünüyorum ama yani bu benim görüşüm, başkaları farklı düşünebilir. Neyse ki sorun değil, yine bir şekilde adapte oldu Jorge Jesus ama orta saha dengesini yavaş yavaş bulmaya başladı. Çünkü orta sahada çok önemli bir kalabalık vardı Fenerbahçe'nin. Şimdi ayrılan birçok oyuncu var ama aynı zamanda kalan birçok oyuncu var orta saha merkezinde oynayabilecek. Arao merkezde oynayabiliyor mu? Oynar. Crespo oynar. Zayt oynar. Mert Hakan oynayabilir mi? Oynar. İsmail Yüksek oynayabilir mi? Oynar. Zorlasan üçlü bir orta saha kurgusundaki Fenerbahçe üçlü bir orta saha kurgusuyla oynasa bence bir tık daha başarılı olabilir ama Jorge Jesus oradayken bana pek söz düşmüyor. Üçlü bir orta saha kurgusunda zorlasan 8 numara olarak Arda Güler oynar mı? Oynar. İrfancan Kahveci oynar mı? Oynar. Yani İkili ya da üçlü bir merkezde, orta saha merkezinde 7-8 tane opsiyonu var. Hepsi sağlam opsiyonlar ve bu konuda da Jorge Jesus'un dengeyi tutturması gerekiyor. Kanatlarla ilgili acaba bir problem olabilir mi? Benim kafamdaki soru işareti bu. Osayi Samuel'den çok fazla verim almıyor. Geçen sezon yine Fenerbahçe taraftarının abi Osayi canı var gibi ya, işte sağ bekimizi bulduk. Teklif gelse dahi satmayalım. Artık bu oyuncuyu da biraz tutalım. Belki bir sene sonra, belki 2 sene sonra satalım diyorlardı. Osayi Samuel'den neredeyse hiç faydalanmıyor. Alioski geldi. Sol kanada sol ayaklı bir oyuncu ihtiyacı vardı. Güzel. Ama onun alternatifi Lincoln olarak görülüyor. Ben Lincoln'un bir kanat oyuncusu olduğuna inanmıyorum. Lincoln de yine merkezde değerlendirilebilecek oyunculardan birisi. Lincoln bir tek başına en azından kanat oynayacak 3-4-3'te 3-5-2'de her neyse bir oyuncu gibi görünmüyor. Onu söyleyelim. Jorge Jesus öyle değerlendiriyor ama orada bir alternatif eksiği olduğu aşikar. Sağ bekte Ferdi'yi değerlendiriyor. Onun alternatifi Osayi Samuel. Hadi neyse o kanadın iyi olduğunu düşünebiliriz. Önemli olan hücum hattı. Şimdi Rossi'yi kullanıyor, King'i kullanıyor, Valencia'yı kullandı. Yavaş yavaş Joao Pedro'nun oraya monte edildiğini görüyoruz. Batshuayi geldi. İlk maçında gol attı. Doğal olarak orada forma giyecektir. Oradaki rotasyonu nasıl sağlayacak? Kafasındaki düşünce nedir Jorge Jesus'un? Şunu düşünüyor Jorge Jesus. Pres yapmak gerekiyor. Koşu kalitesinin yüksek olması gerekiyor oyuncuların. Joshua King pres yapıyor mu? Ve yorulmadan pres yapıyor mu? Yapıyor. Valencia bunu yapıyor mu? Biraz daha az yapıyor ama yine yapıyor. Rossi temel olarak değerlendirilmesinin sebeplerinden bir tanesi çok fazla koşması, çok efor sarf etmesi, bu konuda çok cömert olması. Son kararlarında sıkıntılar var mı Rossi'nin? Pas vermesi gereken yerde kötü pas veriyor. Şut atması gereken yerde kale açıkken dışarı vuruyor. Rossi ile ilgili eleştirilerin hepsine katılıyorum ama Jorge Jesus'un sisteminde de oynatmak istediği oyunda da sürekli baskı yapan, koşu konusunda cömert olan oyunculardan bir tanesi. Bana kalsa, bana kalmıyor ama <laughs> ben yine kendi videomda kendi fikrimi söylemiş olayım. Bana kalsa Fenerbahçe'nin diziliş fetişisti değilim. Şöyle oynasın böyle oynasın ama beşli bir orta saha, yani merkezde üçlü bir orta saha, forvet hattında da iki merkez forvet oyuncusuyla oynamasını tercih ederim. Bu bana kalsa. Yani Arda Güler içindeki en çok üzüldüğüm meselelerden birisi bu. Türkiye futbol tarihinin belki de en yetenekli oyuncusu Arda Güler şans bulamıyor. Jorge Jesus şans verir vermez. Tecrübeli teknik direktördür. Gençlerle oynar oynamaz, o riski alır almaz. 3 kulvar var, farklı kulvarlarda oynatır, farklı maçlarda görev verir. Şu an bilemiyorum ama sezon başlangıcı itibarıyla Arda Güler'in Fenerbahçe kadrosunda alternatiflerde geride olduğunu görüyoruz. Ama beşli bir orta sahada, yani Arao Crespo şu anki oynadığı orta saha. Önlerinde Arda Güler, sağda Ferdi, solda Alioski, önünde de Joao Pedro Batshuayi. Joao Pedro, muhtemelen Joao Pedro ve birisi olacak. Joao Pedro, Joshua King şeklinde oynarsa sanki hem Arda için hem de İrfan Can'ın oynayabilmesi için, ki İrfan Can'ı da kaybetmemek lazım. Çok yetenekli bir oyuncudan bahsediyoruz. Daha olumlu bir formül olabilir gibi. Fenerbahçe, bu konuda belki bazı takım taraftarları bana kızacaktır ama kızabilirsiniz. Bu sadece benim görüşüm. Benim fikrime katılmıyorsanız yorumlara yazarsanız abi ben böyle düşünüyorum, aman hakaret etmeden birbirimize güzel konuşalım.
Abi ben böyle düşünüyorum, sen böyle demişsin ama bence böylesi daha doğru dersiniz. Ben de oradan cevap veririm. Görüyorsunuz yorumların neredeyse hepsine cevap vermeye çalışıyorum videolarda. Bence Fenerbahçe kadrosu genişlik açısından da denge açısından da Türkiye'nin şu an en geniş ve en dengeli kadrosu. Tamam, bazı eksikler var, onu tartışmıyorum ama o eksikler Galatasaray'a göre, Beşiktaş'a göre, Trabzonspor'a göre biraz daha az gibi görünüyor. Tabii nasıl değerlendirdiğinize bağlı ama nihayetinde çok yatırım yapıldı. Yepyeni bir kadro kuruldu. Kadro değerlendirmesi yapıyoruz ama bunu her sezon yapabiliriz Fenerbahçe açısından. Çünkü her sezon 10 oyuncu gidiyor, 11 oyuncu gidiyor, 12 oyuncu geliyor. Bir şekilde transfer rotasyonu, sirkülasyonu yaşanıyor. Nihayet şu açıklama yapıldı. İşte biz Jorge Jesus'a her şeyi teslim ettik. Bütün transferde onun isteği doğrultusunda gerçekleştirdi. Tamam, her şey okey. Bu kadro değerlendirmesini de yaptık ama ya geçen sene Kolkır, bu sene Bruma. Ya alıyorsunuz oyuncuları ve değerlendirmiyorsunuz. Bu konuda da herhalde bir öz eleştiri yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Jorge Jesus mu yapar? Ali Koç yönetimi yapar? Bilmiyorum ama kim yaparsa yapsın kadro planlamasında 2 sezondur bir oyuncuyu neredeyse hiç kullanmadan göndermeye çalışıyor Fenerbahçe. Bu konunun da altını çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. İyi bir teknik direktör, deneyimli bir teknik direktör ve dediğim gibi bence geniş ve dengeli bir kadroya sahip Fenerbahçe. Farklı opsiyonları oynayabilecek, farklı oyunları oynayabilecek bir kadroya sahip Fenerbahçe takımı ama bazı noktalarda ufak eksikler var. Mesela stoper hattında 3 tane stoper var ama orada bir sakatlık, bir ceza, bir sıkıntı yaşanırsa Serdar Aziz'in sezon geneline bakarsak işte cezalar, sakatlıklar bir sezonu tamamıyla bitirmekte zorlanıyor Serdar Aziz. Belki stoper hattında üçlü oynarken artı bir stoper tercihi de yapılabilir diye düşünüyorum ama belki de sakatlık olursa tekrar dörtlüye döner, önüne Arao koyar. Dediğim gibi birçok oyunu oynayabilecek kadroya sahip Fenerbahçe. Göreceğiz. Şimdiden Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Kadro değerlendirmeleri niye bu kadar geç geldi diyebilirsiniz. Galatasaray videosunda açıklamaya çalışmıştım. Transfer sezonu bitsin dedik. Sonrasında teker teker kadroları, en azından şampiyonluk yarışındaki takımları değerlendireceğiz ve değerlendirmeye de devam ediyoruz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoya yorum atmayı, hatta zamanınız olursa diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.